Arkadaşlar merhabalar. Bugün size tanıtmak istediğim kitap resimde de göreceğiniz gibi Karanlıktan Doğan Aydınlık Mithat Paşa isminde bir kitap. Mithat Paşa daha önceki tarihi dönemlerin içerisinde sadrazamlık yapmış olan da bir kişidir. Hatta bir kez değil iki kez sadrazamlık yapmış bir kişidir. Ben bu kitabı internet sitelerinde alışveriş yaparken, kitap alırken tamamıyla şans eseri denk geldiği için bu kitabı almayı düşünmüştüm. Bu kitabın yazarı Şule Akşun ve ben bu yazarı daha önce hiç duymamıştım. Bu kitapta birkaç kez karşıma gelince fırsatını bulunca almak istedim. Hepsiburada'dan başka bir kitap aldıktan sonra bu kitap 9.90 liraya geldiği için aldım. Çünkü aynı tarihlerde, aynı gün içerisinde başka sitelerde 32 liraya kadar fiyatı çıkıyordu. 20, 30, 32 liraya kadar çıkıyordu. Ben de bu kitabı aldığım diğer kitapların yanına ek olarak almıştım. Hatta bunu okumayı bile sonraya bırakmıştım. Sonrasında ben bu kitabı aldım ve ben bir öğretmenim. Tarihi de çok seviyorum. Okumasını da çok seviyorum. Ve bu kitabı okumaya başladım. Bu kitabın içerisinde Mithat Paşa hem kendi biyografisini yazmış hem de hayatının son dönemlerini yazıyor. Biraz hayatının biyografisinden, biraz hayatının sonundan. Zaten resimde gördüğünüz kişi Mithat Paşa. Arkasında gördüğünüz kalede Taif'teki sürgün hayatını yaşadığı kaledir. Yani hayatının son yıllarında aslında bir idam cezasına çarptırılıyor. Ancak idam cezasının çarptırıldıktan sonrasında idamı Sultan Abdulhamid tarafından sürgün olarak yapılıp sürgüne gönderiliyor başka paşalarla birlikte. O da gittiği süreçte bulabildiği kadar kalemle, kağıtlarla ki arada da bu yazdıklarını yine parça parça dışarı çıkartmaya çalışıyor. Kendi çocukluğundan başlıyor. Aldığı eğitimden, Fransa'da aldığı eğitimden, görev yaptığı yerlerdeki yaptığı çalışmalardan, bunun çok beğenilmesinden, hatta Ziraat Bankası'nın temelinin nasıl atıldığı ki Ziraat Bankası daha sonradan yine Mithat Paşa'nın resminde, fotoğrafında, heykelinde Ziraat Bankası şubelerinde de görebilirsiniz. O şekilde başlıyor. Mithat Paşa sürgüne gönderiliyor. Kitap 391 sayfa. Kitabın içerisindeki her bir cümle tek tek okunup düşünülecek bir kitap. Asla hızlı bir şekilde geçeyim diyebileceğimiz bir kitap değil. Destek Yayınları tarafından çıkmış 2020 basım ve kitabın içerisindekileri okuduğum zaman ben bu kitaba 10 üzerinden 10 verebilirim. Çünkü gerçekten çok güzel bir şekilde hazırlanmış, beğendim ve bu kitabı da herkese tavsiye ederim.